İsmail abi.
İsmail abi.
İşte orada.
Dur dur bakalım. Dur bakalım. Kim oldu? Kim bilir başkası oldu. Kim ki bu acaba? Ya elini sallamıyor. Kesin bir pislik var bunda.
Dur anlayacağız şimdi. İsmail abi.
Hop!
İsmail abi sen misin?
Nasılsınız?
Sen misin?
He benim. Sen nasılsın?
O işte. Hadi.
O işte. Ama el sallamıyor işte. Bir... Sallıyor değil mi? Sallıyor el. Vallahi bu o galiba.
Oluyor İsmail abi.
İsmail abi! İsmail abi nereye? <laughs> İsmail abi Allah aşkına niye koşturdun bizi peşinden o kadar? Üç mahalle yol koştuk ya.
Oh. Ay. Mecnun ne bileyim ben kovalıyorsunuz sandım, beni kovalıyorsunuz sandım. Ben de o yüzden koştum. İns
Ya seni niye kovalayalım biz ya?
E insan söyler İsmail abi der, senin çok göresin var der. O yüzden koşuyorum der. Ben ne bileyim beni göresin olduğunu.
İsmail. İsmail.
Oh.
İsmail. İsmail.
Heh.
Al şu çayları da ben oraya çok yaklaşmayayım. Ne olur ne olmaz.
Ama Allah aşkına abartma ya. Tamam la.
Bak hala baba diyor. Delirmiş oğlum bu, bana bak. Ka- ka- kaçalım geç olmadan.
Ya Erdal abi ağzın çeksin ha, ağzın çeksin yemin ediyorum. O bıyıkların inşallah oradan uzasın. Alt çenene yapışsın konuş ama ağzın böyle kilitli kalsın emi. Mecnun ne oluyor?
Ee işte bak ne oluyor? Ben de onu diyorum. Ne oluyor? Ne oluyor da böyle oluyor yani? Niçin böyle oluyor? Bir tuhaf tuhaf olaylar. Ben mesele hiç çok karışık. Anlasam, olaya vakıf olsam anlatacağım sana ama. Sen Erdal abi mi dedin demin?
Şşt, nesi karışık? Delirmişsin işte, delirmiş. Bana bak, ben içeri giriyorum. Bir şey olursa hemen kaçın, kurtarın kendinizi. Buraya da gelme, açmam kapıyı. Allah Allah.
Allah'ım ya.
Mecnun biz ne yapıp edip dedeyi bulmamız lazım acil.
Ne yapıp edip bulalım dedeyi? Neredeki dede bulalım dedeyi? Ya kaç yaşına gelmiş insansın? Ne koşturup duruyorsun sağa sola? Niye gidiyorsun ki? Evde mis gibi yatağın var. Gül gibi evin var. Git sahip çık yatağına. Evinde dur. Ailene sahip çık böyle. Olmaz ki ya bu yaştan sonra. Ara ki bul. Allah kim bilir nerededir? İskender'le Erdal kendi işlerinde yer değiştirmişler. Nurten Zeynep'e doğru odaklanıp Zeynep Pakize'de. Arda Kaan'a döndü, Kamil Arda'ya yürüdü. Metin'le Çiçekçi, Çiçekçi Sevim ve Sevim Nurten arasında bir kombinasyon var. Sema Arzu'da. Bu elimizdeki veriler bunlar şu anda.
Ya Mecnun bir bir anlatıyorsun. O oldu, o oldu, o oldu falan diyorsun ama ben hiçbir şey anlamıyorum ki.
Nasıl hiçbir şey anlamıyorum ya? O kadar yazdım, tablosunu çıkardım, resimlerini çizdim buraya. Nasıl anlamıyorsun ya?
Allah abi bu sefer ben de hiçbir şey anlamadım. Aa bak işte bu sefer gözlü çocuk da anlamamış.
Abicim neyi anlamadın ya? Basit işte tabloyu çizdik yani bu kadar.
Bunu sen oradan bir, abicim bir yer değiştirir misin İsmail abiyle?
Niye abi?
Abi niye abi diye sormayın. Bir kalk yer değiştir. Ben öyle lazım geldi.
Mecnun.
Mecnun ne Mecnun? Oturmuş yanına yani elini tutacak belki saçını dokunacak, içine çekecek falan. Öpmesin maazallah yanında.
Abi niye öpeyim yengeyi ya?
Abi niye öpeyim yengeyi diyor ya. Senin burada tam olarak ne işin var? Şu anda niçin buradasın?
H E S atarız diye geldim.
Hes mi atarız?
Yenerli on bir.
Yenerli on bir. Benim burada kafam şişmiş zaten. Yenerli on bir ben olmuşum şahsen. Sen ne hes mi atacağım bir de? Çıkar mısın? Odayı terk eder misin lütfen?
Ne? Sen ciddi misin abi?
Lütfen çok ciddi. Lütfen terk eder misin odayı? Çok kötü durum. Lütfen çıkar mısın dışarı? Çık. Dışarı çık.
Ama ayıp oluyor ama abi ya.
Niçin ayıp olsun canım? Allah'ın Arda'sı.
Mecnun bu yaptığın çok ayıp.
Nasıl ayıp oldu? Arda o ya. Arda'ya nasıl?
Hiç hak, e- hak etmedi. Çok yanlış bir davranış. Bu yaptığın çok gerçekten çok yanlış bir davranış Mecnun.
Allah Allah Arda diyorum. Arda. Ya Arda.
Ne Arda'sı ya, küçücük çocuk o. Kaan o Kaan. Kaan.
Ne Kaan'ı ya? Görmedin mi yanında oturan? Onun içinde Arda vardır. Arda gitmemiştir ki onun içinden.
Pardon, Arda'nın gözlüklü, gö, gözlüksüz olma Arda o zaman Kaan. Yok. Ha Kaan mı gözlüksüz Arda?
İşte o belli değil. Durum tam olarak öyle yani. Kaan burada boş. Yani Kaan'ın şu anda kim olduğu belli değil yani.
E tamam anlatıyorsun, anlatıyorum. Vallahi çok güzel. Vallahi hiçbir şey anlamıyorum. Kafam bir tuhaf oldu, bir karıştı. Tamam madem diyorum böyle böyle gidip kırıyoruz mu ağızlarını burunlarını hepsinin?
Yok yok. Ya dedeyi bulmak şart gerçekten. Mecnun de aksakallı olanı. Bulalım yani her şeyi o çözecek. Gerçekten yani olmadı asayla geçirir kafanıza. Bir şey yapar yani ama onu bulmamız lazım.
Şş, etere mi düşeyim ben acaba hacı?
Artık en sonunda onu da ince herhalde. Ne bileyim ben.
Ay saat kaç oldu? Ben geç kaldım ya. Benim kalkmam lazım.
Ya ben o zaman bırakayım seni dur.
Hop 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 ben bırakırım Leylüş'ü.
Vallahi mi?
He.
İyi tamam o zaman.
Hadi o zaman.
Tamam hadi. Merdivenlerden dikkatli in ha.
Çok özür diliyorum. Bunları biraz döktüm ama.